Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bugün arkadaşlar farklı bir kürle geldim karşınıza. Bu çiçeklerime bugün bakım yapacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada 20 tane yumurtanın kabuğunu bir haftadır bekletiyorum arkadaşlar. İçine şöyle şu kadarcık limonu arkadaşlar şöyle sıktım güzelce. Daha önceden sıkmıştım. Bir haftadır arkadaşlar, bir hafta önce. Bunun özelliğini anlatayım kısaca size. Arkadaşlar yumurtanın kabuğundaki kalsiyumu dibine indirdi, suyuna karıştırdı arkadaşlar. Limonun özelliği odur. Hem sineklenme de yapmaz hem de limonun kabuğunun dış kabuğundaki kalsiyumu suyuna karıştırır arkadaşlar. İnsanlara bile faydası var, size öyle söyleyeyim. Çünkü ben kendim denedim, çocuklarıma da yedirmiştim. Bitkilerde de acayip faydası var. Kalsiyum arkadaşlar. Zaten yumurta kendisi de faydalı. Kabuğu da faydalı. Toprağına da karıştırıyorum arkadaşlar ben. Şimdi arkadaşlar bunu böyle bir hafta bekleteceksiniz. Bir hafta sonra kür olarak şöyle çiçeklerimize verelim arkadaşlar. Çok faydası var bu kürün çiçeklere. Daha önceden denemiş olan biri olarak çok tavsiye ediyorum. Ben bunu sürekli kullanıyorum. Yani ilk defa yaptığım bir şey değil arkadaşlar. Şimdi size bu çiçeklerimi gösteriyorum sürekli. Nedenini sorarsanız hep bu çiçeklerimde kürleri deniyorum. Acaba çiçekler öldü mü, başına bir şey geldi mi diye aklınıza gelmesin arkadaşlar. Bakın yaprağı güzelimi ilk diktiğim günden beri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. O kadar coştu ki bakın şurada çiçek açması bile, çiçeği bile açmak üzere arkadaşlar. O kadar büyüdü maşallah. 10-15 gün oldu ben bunu dikeli. Felaket derecede büyüdü arkadaşlar. Hele bu buz çiçeğim arkadaşlar o kadar coştu ki verdiğim kürlerle her tarafı çiçek arkadaşlar. Bakın yaprakları da böyle capcanlı oldu. Pırıl pırıl oldu arkadaşlar. Yani çok neşeleniyor, coşuyorlar arkadaşlar kürlerle. Bu yumurta suyunun da çok faydası var. Arkadaşlar bu da benim kalanşam. Bakın arkadaşlar ben bunu 101'den almıştım. Eşim bana hediye etmişti daha doğrusu. Yapraklarını döktü. Çiçekleri de döküldü arkadaşlar. Verdiğim kürlerle bakın o kadar güzel çiçekler açmaya başladı ki her tarafından tomurcuklar vermeye başladı. Bakın harika oldu arkadaşlar. Bu kürleri denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şöyle bunu da bolca verelim.
Bunun altı büyük olduğu için arkadaşlar toprağı bol oluyor. Kettle'lara o yüzden tercih ettim dikmeyi de zaten. Şimdi benim en güzel prensesime de vereyim biraz. Benim prensesim her gün çiçek açar bu arkadaşlar. Her tarafından vicir vicir çiçekleri gelir. Her kürümden buna da veriyorum. Bunu da besliyorum böylece. Bir yaprağın bir çiçeğini düşürdü mü öbür çiçeğini mutlaka hemen açar arkadaşlar. Çok mükemmel bir çiçek bu da. Bakın arkadaşlar, beyazla kırmızı karışık. Arkadaşlar, buraya kadar beni izlediyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız.